Günaydın arkadaşlar. Bugün de andız otumuzu toplamaya devam ediyoruz. Haziran, Temmuz, Ağustos'un bugün yirmi dördü. Ee, otlarımız iyicene kardeşlendi, katranlandı ee, ve olgunlaştı. Dallarımız da iyicene olgunlaştı, kırmızılaştı. Andız otu nedir arkadaşlar? Andız otu katranlı, yağlı bir ottur. Özellikle dallarında yağları ve aromaları bulunur. Yapraklarında katranla, e, katranları ve aromaları bulunur. E, bu ot kesinlikle Temmuz-Ağustos ayında iki ay, iki, e, ay içinde kesilir. Ama kesinlikle yüksek rakımdan, yol kenarlarından kesilmez. Yol kenarlarından keserseniz egzozların, e, egzozlardaki gazı ve kurşunları kendine yapıştırır. Kesinlikle şehir içinden ve yol kenarlarından toplamayalım. Gördüğünüz gibi böyle yüksek rakımlı yerlerden toplayalım bu otu. E, andız otu böyle bir ot arkadaşlar. E, şunu da açıklayalım. Lütfü amcamız artık e, seksen dokuz yaşına girdi. Yaşı dolayısıyla kesinlikle andız otu işini bıraktı. Hani türbede de değil, e, şeyde de değil. E, andız otunu biz yıllarca Lütfü amcadan topladığımız için bilgimiz Lütfü amcadandır. Ama kesinlikle Lütfü amca artık türbede de değildir. E, andız otunu da yapmıyor, dağıtmıyor. Ama bizim işimiz bu. Biz en iyi şekilde toplayıp ihtiyacı olanlara kargola yolluyoruz. Akhisar'a kadar da gelmenize gerek yok. Yani kesinlikle aynı otu size en kaliteli şekilde kargola yolluyoruz. E, türbe derseniz, türbede Lütfü amca da yok, biz de yokuz artık. Sadece kargo ile yolluyoruz bu otu. Sezonu geldi mi topluyoruz. İhtiyacı olanlara kargo ile yolluyoruz. E, andız otu böyle bir şey arkadaşlar. İhtiyacı olan bizi arayabilir. Tamam arkadaşlar.